Trabzon aslında yerlerde değil, değil mi? Belki 350 kilometre.
350 kilometre aramızda.
Ama tarihi İpek Yolu üzerinde.
Tarihi İpek Yolu güzergahı üzerinde biliyorsunuz bu.
Trabzon Havalimanı ne durumda? Bu önemli bir uçuş
Bakın bu oyunlara güzel bir, hiç aklıma gelmemiş, hiç kullanmadığım bir şeydi. Bu oyunların havaalanına da katkısı oldu. Ne oldu? İncelemede bulunduk. Dışarıdan gelecek sporcuların havaalanına girişte pasaport kontrollerini yapacak 3 tane bank vardı. Polis kontrol noktası vardı. Şimdi yazışmalarımız sonrasında sağ olsun, evet, TAV yetkilileri herhalde, onun devlet hava meydanları sanıyorum yetkilileri.
arttırdınız mı onu?
Şu anda orada da inşaat var. Orayı da artırdılar. 5'e çıktı orası da.
Evet. Çok güzel. Trabzon için kalıcı bir faaliyet.
Bagaj geliş gidiş noktaları değişti, artırıldı. Bakın buraya da katkısı var.
Evet.
Her yere katkısı var. Orada kullanılan demirin, çimentonun, kumun alındığı yerlerde yani.
Tabii ekonomiyi hareketlendiren bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Kübra Hanım'a tekrar bir son sözü verelim. Programımızın artık kapanışına gelmek üzereyiz.
Bu organizasyonun biliyorsunuz ki tanıtım olsun, medya olsun, gönüllülük olsun çok önemli halkaları var. Ki bu halkalarda da gönüllülük çok önemli bir yer tutuyor. Şu anda bile 3800 civarında gönüllü başvurumuz var. 1500 civarında gönüllü başvurusu değerlendirecek. Bunların içinde başta yabancı diller tercih edilmek üzere yapılacak değerlendirmeden sonra eğitime tabi tutulacaklar ve genel ve çalışacakları alanlara göre de özel eğitimler alacaklar. Ben hemen kısaca neler yapıyoruz?
Bir cümle. Bir cümle.
Tanıtımlara kimler destek veriyor? Şenol Güneş'inden Hıncal Ulucu'na, Salih Memecan'dan Nihat Genç'ine, bakanlarımız, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız da, evet, herkesten destek görüyoruz.
Çok güzel. Hem Trabzonlular var, hem Trabzonlu olmasalar da oraya gönül vermiş insanlar var. Onları da tebrik ediyoruz. Son söz sizin. Trabzon ve siz Karadeniz tutkusunu hissettiren de bir insansınız. Onu her halinizden belli.
Yani ben bellidir, fiziki olarak da belli diyorum biliyorsunuz. <laughs> Trabzon bir spor kenti. Her yerin bir özelliği var. Bir Cannes, bir film kenti, bir Orlando eğlence merkezi, bir Kahire kültürdür.
Evet. Spor şehri olarak mı anılacak Trabzon?
Spor şehri o Trabzon bir spor şehri. Yani Trabzon'un en önemli ne derse en başa spor yazar.
Peki.
Onun için spor kenti özelliğini ön plana çıkarıp spor turizmini geliştirip hem ekonomiye hem spora <clears throat> pardon katkıda bulunacak ve bunun lokomotifi şimdiye kadar Trabzonspor idi.
Evet. Güzel bir fırsat olacak.
Ama bunun zirvesi Sayın Doker'in genel koordinatörlüğünü yaptığı spordan sorumlu Devlet Bakanımızın desteklerinin büyük olduğu olimpiyatlardır.
Peki.
Olimpiyatlar bir cümle, bir kentin kaderinin değiştiği organizasyonlardır.
Doğru söylüyorsun.
Trabzon inşallah altına kalkacak.
Güzel bir şekilde bunun altından kalkacak. Çok teşekkür ederim değerli konuklarımıza. Karadeniz için güzel bir fırsat. Tanıtımı için, uluslararası Karadeniz'in uluslararası spor camiasının vitrine çıkması ve Binlerce kişinin, binlerce gencin ve spor camiasının önde gelen isimlerinin katılacağı bir etkinlik. Nihat DOKER, 2011 Trabzon Oyunları Genel Koordinatörü hemen yanı başındaydı. Murat Taşkın Medya Direktörü ve Kübra Sarı yine medya sorumlusu bu alanda. Teşekkür ediyorum bütün konuklara.